O gece yüreğinde kabaran fırtınayı bastırmak mümkün değildi. Her şey susmuştu ama onun içindeki çığlıklar yankılanıyordu duvarlarda. Kalbindeki zincirler kırılmak üzereydi. Artık suskun kalamazdı, kalmamalıydı. Bir kez daha yalnız kalmak istemiyordu ama etrafındaki herkes susarak onu yalnızlığa mahkum ediyordu. Bir gölge gibi süzüldü koridorlardan. Karanlıkla dost olmuş gözleri artık hiçbir şeyi net göremiyordu ama hisleri keskinleşmişti. O an, en çok ihtiyaç duyduğu şeyin bir bakış, bir sıcak dokunuş olduğunu fark etti. Ama o dokunuş, hep ulaşamayacağı bir uzaklıktaydı. Adımlarını hızlandırdı. Ardında bıraktığı sessizliğe inat içindeki yangınla yürüyordu. Odaların arasından geçerken geçmişin izleri onu takip etti. Her köşede bir anı, her aynada bir pişmanlık vardı. Kırılmış kalbinin izlerini kimse göremiyordu ama o her nefeste o kırıkları daha çok hissediyordu. Yüzünü göğe kaldırdı. Bir dua mırıldandı dudaklarından, kırık bir fısıltı gibi. Sabahın ilk ışıkları duvarlara vurduğunda gözleri hala uykusuzdu. Düşünceleri ise karmakarışıktı. Geceden kalan tortular zihnini esir almıştı. Bir karar vermek zorundaydı. Ya susacak ve yok olacaktı ya da konuşacak ve ne olursa olsun özgürlüğünü savunacaktı. İçindeki o ince ses artık fısıldamıyor, haykırıyordu. Yavaşça kapısını araladı. Her adımda sarsıldı ama geri dönmedi. Merdivenleri çıkarken kalbi göğsünden fırlayacak gibiydi. Gözlerini kapattı, içinden cesaretini topladı. O kapının ardında ne varsa, artık yüzleşmek zorundaydı. Çünkü susmak, artık ona ağır geliyordu. Kapı açıldığında odadaki sessizlik adeta bir bıçak gibi kesti havayı. Göz göze geldiler. Onun bakışları suçlulukla kaçarken, o dimdik durdu. Sessizlik, söyleyemedikleri her şeyin yankısıydı. Gözleriyle konuştu önce. Ardından kelimeler döküldü dudaklarından, sakin ama derin, kırık ama kararlı. Sözleri karşısındakini yerle bir etti. Çünkü gerçekler, en çok sustuklarında keskin olurdu. Her kelimesi bir darbe, her cümlesi bir itiraftı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. O da bunu biliyordu. Çünkü artık kalbinin zincirlerini kırmıştı. Bu, onun yeniden doğuşuydu. Adam bir adım atmak istedi ama geç kalmıştı. Çünkü kadın artık kendine ait bir dünyaya uyanmıştı. Eski bağlar kopmuş, yeni bir yol açılmıştı önünde. İçinde hala sızı vardı ama artık bu sızı bir yük değil, bir güçtü.
Onu ayakta tutan şey artık acısıydı. Koridordan çıkarken güneş yüzüne vurdu. İlk kez bir ışık bu kadar yakındı. Kalbi hala titriyordu ama adımları sağlamdı. Yeni bir hayatın başlangıcına yürüyordu. Ardına bakmadı. Çünkü geçmişte kalmak istemiyordu. Gelecek, cesurların hakkıydı. Dış kapıyı açtığında yüzüne vuran rüzgar özgürlük kokuyordu. Derin bir nefes aldı. Yıllardır içinden atamadığı ağırlık, o nefeste dışarı aktı sanki. Gözlerinden süzülen yaşlar, ilk kez çaresizlikten değil, özgürlükten doğuyordu. Yolun başındaydı ama kalbinde ilk defa bu kadar çok umut taşıyordu. Kendi savaşını vermiş, kendi zaferini ilan etmişti. Artık kimse onun kaderini yazamazdı. O kalem, artık kendi elindeydi. Hikayesi daha yeni başlıyordu. Karşıdan gelen rüzgar saçlarını savururken, içindeki çocukluk hayallerini hatırladı. Unuttuğu tüm düşler birer birer canlandı gözünde. Yıllar önce terk ettiği kendini yeniden bulmuş gibiydi. Gözleri parlıyordu. O ışık, içinden geliyordu artık. İnsan en çok kendine döndüğünde iyileşir. O da kendine dönmüştü. Acılarını kabullenmiş, korkularıyla yüzleşmişti. Artık korkmuyordu. Çünkü korkularını büyüten suskunluğuydu. Şimdi konuşmuştu. Ve o konuşma, bütün zincirleri kırmıştı. İçinde yeşeren bir çiçek gibi yeniden filizleniyordu hayatı. Dallarında umut vardı, yapraklarında direnç. Her damlasında mücadele, her kokusunda cesaret saklıydı. Kendini ilk kez bu kadar çok sevmişti. Ve bu sevgi, en sağlam kale olmuştu ona. Sokaklar sessizdi ama içi kıpır kıpırdı. Hayatın ritmini ilk kez bu kadar net duyuyordu. Adımlarında bir melodi vardı. Yeni bir şarkının ilk notasıydı belki de. Artık her gününü kendisi için yazacaktı. Her sabahı kendi rengiyle boyayacaktı. İçeriye döndü bir an, pencereden baktı. O evde kalan anılar, artık onu esir alamazdı. Çünkü o anılar artık geçmişti. Artık geçmiş değil, gelecek şekillendirecekti yolunu. O gelecekte ise gözyaşı değil, gülüşler olacaktı. Bir çocuk kahkahası duydu uzaktan. Gülümsedi. Hayat, tüm karmaşasına rağmen güzeldi. O güzelliği fark etmek bazen bir ömür alıyordu ama o fark etmişti. Şimdi sıra, onu yaşamakta, dolu dolu hissetmekteydi. Kalbinde taşıdığı umut, artık yalnız ona ait değildi. O umudu büyütecekti, paylaşacaktı. Kendini bulan herkes gibi, başkalarının yoluna da ışık tutacaktı. Çünkü karanlığı en iyi aydınlatan, içten gelen ışıktı. Yürümeye devam etti. Her adımda arkasında bir korku, bir pişmanlık, bir gözyaşı bırakıyordu.
Ama her adımda içine dolan güç, onu ileri taşıyordu. Artık sadece ayakta kalmak değil, yürümek istiyordu. Ve bu yürüyüş, bir direnişin simgesiydi. Bir duvarın kenarında durdu. Elini uzattı. Duvarda geçmişten kalma bir iz buldu. Parmaklarını oraya koydu. Bir vedaydı bu. Geçmişe, suskunluğa, haksızlığa. Sonra usulca geri çekildi. Vedalaşmak gerekiyordu. Yeniden başlamak için. Telefonuna baktı. Sayısız cevapsız çağrı. Ama artık cevap verme zorunluluğu hissetmiyordu. Çünkü artık kendi iç sesine kulak veriyordu. Dış dünyanın gürültüsü ona sadece bir uğultu gibi geliyordu. En net sesi, kendi içinden duyuyordu. Bir bankta oturdu. Gökyüzünü seyretti. Kuşlar uçuyordu. Onların özgürlüğü gibi bir özgürlük istiyordu. Ve artık bunun için savaşmıyordu sadece, sahipti. Gözleri doldu, ama bu kez ağlamadı. Çünkü yüreği huzurla doluydu. Yanına gelen küçük kız çocuğu ona bir çiçek uzattı. Gülümsedi. O an, hayatın ona sunduğu en saf armağandı. Minik ellerden gelen o çiçek, tüm geçmişi silip yerine bir gelecek bırakıyordu. Çocuğun gözlerinde kendini gördü. Kalktı, yeniden yürümeye başladı. Yol uzun, zorlu ama umut doluydu. Onu durdurabilecek hiçbir şey kalmamıştı. Artık ne gözyaşı, ne korku, ne de geçmiş, sadece kendi ayak izleriyle ördüğü bir yol vardı. Ve o yolda, sadece o vardı. Karanlıktan doğan bu aydınlık, onun kendi içinden gelen bir mucizeydi. Başkaları anlamasa da, o her şeyin farkındaydı. Çünkü bir kadın en çok kendiyle yüzleştiğinde güçlü olurdu. O artık güçlüydü. Hem de en sessiz, en derin haliyle. Hayatın ona ettiği her zulüm, şimdi bir anlam kazanıyordu. Çünkü o zulümler olmasaydı, bugün bu güce ulaşamazdı. Her yara, ona yeni bir yön göstermişti. Şimdi o yaralar iz değil, yol olmuştu. Ve bu yolun sonunda, kendisi vardı. Dönüp bir daha bakmadı ardına. Çünkü yeni hikayeler, sadece ileriye bakarak yazılırdı. Ve onun hikayesi, şimdi başlıyordu. Kalemi elindeydi. Sayfaları ise sonsuzdu.